Pratik yaşam tüyoları. Onları öğrenin ve pişman olmayacaksınız. 1. Plastik torbaları böyle sarmayın, eğer atmaya kıyamıyorsanız. Önce tek kullanımlık bir kap hazırlayın. Kapağına bir daire çizin ve bir delik kesin. Sonra torbayı böyle katlayın. Sapı 90 derece açıyla katlayın. Sonuna kadar sarmaya başlayın. Sonraki torbanın sapını sonuna yerleştirin ve sarmaya devam edin. Bu işlemi tüm plastik poşetleriniz için tekrarlayın. Son olarak sarılmış poşetleri kaba koyun. Kapağın deliğinden sapı çekin. Şimdi bir poşet almak, peçete çekmek kadar kolay. 2. Eski sütyenlerden kancaları kesin ve aynanın ya da dolabın yanına yapıştırın. Aksesuarları düzenlemek için mükemmel. Kolay bulunur ve dolaşmaz. Bel bandınıza bir kanca dikin. Pantolonlarınızı anında sıkılaştırır. 3. Pirinç torbalarını açmakta zorlanıyor musunuz? İşte size bir ipucu. Bir tarafında tek bir iplik, diğer tarafında birden fazla iplik vardır. Tek iplik tarafını kendinize doğru çevirin. İpliğin sağ ucunu kesin, sonra çoklu iplik tarafını çekin ve kolayca açılır. 4. Bir kağıt bardağa kürdan ile küçük delikler aç. Başka bir bardağın içine yerleştir, çay yaprakları ekle, sıcak su dök ve demlenmeye bırak. Çay yaprakları olan üst bardağı çıkar ve çayın içilmeye hazır. Çok pratik. Fazla muz aldınız ve bitiremiyor musunuz? Onları bu şekilde saklayın ve bir ay boyunca taze kalacaklar. Olgunlaştırma ajanını suyla yıkayın. Kağıt havluyla kurutun. Sapı nemli bir kağıt havluya sarın. Bu, etilen salınımını azaltır. Muzların daha uzun süre taze kalmasını sağlar. 6. Kürleme yapılmış eti kuruturken her yere yağ mı damlıyor? Bunu bir chopstick ve tek kullanımlık bir kapla çözün. Komşularınız etkilenecek. 7. Yer giderine bir kablo bağı takın. Hijyeniktir ve tırnağınıza zarar vermez. 8'in. Boş çay kutularını atmayın. Altına bir delik açın. Buna benzer bir çivi yerleştirin. Havalandırma için kapağa delikler açın. Dört tarafına da delikler bırakın. Bir moksa çubuğu yerleştirin. Çakmakla tamamen yakın. Kapatın ve ücretsiz bir DIY moksibustion kutunuz olsun. Evde sağlık için mükemmel. Daha fazla kullanışlı hayat tüyosu için beni takip edin.